Herkese merhaba. Görüntüsü kadar lezzeti de harika olan bir bal kabağı tatlısıyla geldim. Size harika bir tarif vereceğim. Öncelikle kabaklarımızı akşamdan doğrayıp şekere yatırıp sabaha kadar bekletelim. Böyle şerbetini salacak. Salmadıysa pişirirken birazcık su ekleyebilirsiniz. Üzerine çubuk tarçın ve birkaç adet karanfil ekleyip yüksek ateşte 20 dakika pişirelim. 20 dakika sonra borcama dizelim ve 200 derecede ısıtılmış fırında 30 dakika fırında pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra tatlımızı soğumaya bırakalım. O sırada 150 gram kaymak, yarım çay bardağı tahin, siz isterseniz fazla da ekleyebilirsiniz. Birkaç kaşık da tatlımızın şerbetini ekleyip çırpmaya başlayalım. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi çırptık ve kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi soğuyan tatlımızı servis tabağına alıp üzerine tatlımızın şerbetinden birazcık gezdirip üzerine kremamızı güzelce sıkalım. Sıktıktan sonra isterseniz üzerine fıstık, fındık, ceviz, Hindistan cevizi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kıvamıyla, tadıyla gerçekten çok güzel ve lezzetli olan çok pratik bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.